Bir göster böyle. Oo.
İslam caz dedi ya.
Caz dedi. E, merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün e, tekneyle e, açılacağız. Tüpümüzü getirdik abi. Şöyle tüpümüzü ve kara tavamızı getirdik. Şöyle göstereyim. Yakala pişir yapacağız. Mercana gideceğiz. Yakala pişir yapacağız. İnşallah e, başarılı bir av olur ve bu görüntüleri size aktarırım. Bayağı oldu. Size video aktaramıyorum. Ve bugün nasip oldu inşallah. Bugün e, video yapıp sizlere izlettireceğiz inşallah. Raşit Kaptan'la gideceğiz. Herkese rast gelsin diyelim. Bakalım gideceğiz arkadaşlar.
Hayırlısı.
Evet abi gidiyoruz. Dur kaptan.
Ha.
Tut direksiyonu bırakma.
Ahmet Bey.
Aldın mı Ahmet?
Ha, bir tane geliyor da.
Ah- Ahmet Bey aldı bir tane geliyor.
Allah Allah. Ahmet göster bakayım. Harbi geliyor mu lan?
Ha?
Kameradasın Ahmet. Ha benim de indi valla. Aha aldım.
O ne lan?
Aha aldım.
Oo, mercan mercan çok güzel mercan.
Oo, mer, mer. Ahmet ben de aldım valla. Kaçtı lan. Bir göster Ahmet bakayım. Gözüküyor mu?
Aynen tamam.
İcraat yok bende.
Hı?
Bende bir icraat yok.
Allah Allah.
Aa vuruyor oğlum işte kaldır.
Vurmuyor abi şu anda.
Abi vuruyor la.
Vurdu mu? Şey yap.
Abi vuruyor bak vuruyor vuruyor vuruyor.
Şş, bunu kovaya
Ya aga sen bilmiyorsun ha.
Ha.
Baba yoruldu.
Şşş.
Vurmuyor abi, vurmuyor.
Aldım abi. Ali vurduracaksın abi, vurduracaksın.
Ali abi sen vurmuyorsa yemini değiştir. Al gelmedi.
Kameranın önüne geçiyoruz ya yerde.
Bu ne?
Ne aldın? Oo.
Ben yoruldum.
Kuyruklu mercan.
Of, herhalde biri gitti aşağıda. Çünkü çekerken ağır, ağır da bu gitti.
Çıkıyor, bazıları çıkıyor ya.
Biri.
Ali hafif şey yaptın mı vuracaksın.
Aha burada Ali abi vuruyor vuruyor kaldır.
Vurmuyor abi.
Vuruyor vuruyor bak şu anda vuruyor.
Ali seni mi çekiyorum ya? Yok. Oo.
Çok güzel.
Bak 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 Ali.
Ali abi git sen o tarafa at, o tarafa, diğer tarafa. Hayır bak şimdi senin
Dur dur.
Çok güzel bir boy arkadaşlar.
Hayır bak.
Yok şu anda bir şey yok. Sen devam et, devam et sen.
Çok güzel bir boy, şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Hadi Ali abi sen alırsın ya.
Balın güzelliğine bakar mısınız? Aldın mı Sadun?
Gitti mi? Hayır, bir tanesi gitti.
Yok, geliyor herhalde.
Bir tanesi gitti.
Geliyor geliyor geliyor.
Gittim bir tane. Yo yo geliyor. İki tane, üç tane lan.
Oo. İki tane.
İki tane, helal olsun. Göster bir Sadun.
<laughs>
Sadun bir göster kameraya, bir göster.
Sa Sadullah iki tane birden aldı ha.
Sadullah iki tane birden aldı, helal olsun. Ava devam arkadaşlar. Evet abi bir daha salıyoruz. Bu son defa salıyorum. Yemeğe geçiyorum abi. Pişirmeye yani daha doğrusu. Aşağı ben de çöksem nasıl olur? Bir de orada gözüküyor değil mi? Evet.
Ulan İslam sen direktmen yemeğe geçseydin çok iyi olacaktı ya.
Dur abi bunu da yakalayayım. Ondan sonra pişirmeye geçeceğim ya. Sabret biraz. Açlıktan kimse ölmedi.
Aa bak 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 işte balıklar.
Aa, küçük şeylere bak.
Ne onlar?
Palamut mu onlar acaba?
Yok. Balık işte.
Ya vurma verdi ya.
Evet abi şöyle topluyor hafif. Bakın seyredin şimdi.
Çok çok şey geldik ya, geriye geldik.
Balonlar kesti mi ne yaptılar onu biraz?
kırk dokuz metre.
Evet.
Çok geri geldik.
Yer değiştirmemiz lazım. Aynen yeri değiştirelim mi?
Aa bak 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 parçaladı orayı.
Vurmaz oldu ya lan.
Aynen. Yeri değiştirmek lazım.
kırk dokuz aşağı doğru gittik ya. Kaydık aşağı doğru.
Değil mi?
Aldın ya tabii sen.
Almış mıyım?
Hı hı.
Benim haberim yok.
İyi de siz abi siz nasıl balık alıyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Sadullah aldı lan yine.
Allah sağlığı güzel bir şey de aldı ha.
Balon mu acaba Sadullah?
Yok.
Ha bana da vurdu lan. Ala. Ha aldım.
Aa bu bu bu. Abi balık var var var.
Geldi balon. Sadullah bir göster.
Dur geliyor geliyor. Oo çok güzel bir şey ya.
Evet. Sadullah neredesin?
Salla iki balon.
Balon mu?
Bunu çektim.
Hı, kendini şişirmiş ya.
He valla. Benimki de
Ne?
benimki güzel bir şey geliyor ama.
Bir şey ya.
Benim güzel bir şey geliyor abi. Sadullah'ınki balon çıktı arkadaşlar. Benimki geliyor. Oo ağır bir şey de geliyor başkan.
Ağır ağır geliyor ya. O çok kötü oldu.
Balon balon.
Yok balon değil.
Burası balon.
Balon değil ya. Ben balonu anlarım.
Anlar.
Bak bak.
O ne? Balon.
Bak bak bak.
Hani?
Bak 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 mercana bak.
Ulan beni, beni Allah
Bir de ben de almışsın başkan. Bak ben.
Öf İslam ya.
Göster bir göster bir balığı bir göster.
Ya dur ben kedimi kurtarayım istiyorum senden.
Abi ben temizlemeye geçiyorum.
Abi var var ha bak bak bak.
Of yoruldum ben.
Ben şimdi ben bir tane aldım.
Ben aldım çekiyorum.
Ben bekliyorum, iki üç tane bekliyorum.
Anam.
Ben de aldım bir tane.
Bu ne bu? Bu, bu, bu ne?
Aldın mı Sadun?
Olmasını bekliyorum.
Oo, oo, bir balon bir mercan.
Uf, mercana bak lan.
Helal olsun Sadullah. Bir balon bir mercan abi. Aldın mı Raşit Başkan?
Aldım aldım. Aa kaçtı herhalde.
Yo yo al al al. Al var içinde.
Kaçtı lan kaçtı.
Allah Allah.
Gerçekten kaçtı.
İnşallah balon değil.
Ne alıyorsun hani?
Vallahi aldım ama.
Arkadaşlar alan alana ya.
Alan alana. Ali balon seninki lan. Ya da üç tane. Üç tane Ali.
Bilmiyorum. Ama.
Ali seninki üç tane.
Aa bu ne bu ne? Aa iki tane.
Üç tane.
İki tane.
İki mi? Hey maşallah. Helal olsun. Alan alana arkadaşlar.
İnşallah ben şunları bir çıkartabilir miyim?
Altı var ya dop dolu yazıyor ha İslam.
Şöyle bir göster. Dolu dolu. Alt dolu abi.
Bir tane daha benim.
Şimdi ben
Sen niye kuş almadın?
Abi yemi bitirdiler daha.
temizlemeye geçiyorum. Yemi bitirdiler. Yem bitti abi. Bitti.
Evet bitti.
Sende var ama bir tane.
Ben çekiyorum yok. Bir şey yok ya, varsa da küçük bir şey onu salarım ben zaten.
Küçük bir şey. Tamam sağ.
Yo yo geç gel ama.
Evet.
Tamam.
Ali güzel bir şey alıyor ama ne aldı? Aga ne ya? Oo maşallah bereketli olsun.
Haydi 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 haydi.
Eyvallah.
Çalışın.
Ba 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 ba.
Sallan kireçi vuruyor ama.
Ben niye alamadım ya?
Hı?
Ortak.
Yeme de bakmayacağım. Ben böyle devam edeceğim alana kadar. Bak yok.
Abi bir kere burnuna çekin ya.
Aa balıklar geldi geldi.
Evet Raşit Kaptan.
Salıyorum. Sal.
He.
Salıyorum.
İyi.
İndi.
Bak. Tık dendi hemen tasmala.
Balon yeme.
Evet. Ve almadı.
Aldın mı?
İslamcım almadı ya.
Bir şey geliyor sanki.
Oo, güzel vurdu. Çok güzel vurdu.
Ben burada baba.
Yavaş vurduk, yavaş.
Balık balığı yerim baba.
Aynen aynen. Ben sabah aşofmanla
Sen şurada balık mı takıyorsun?
Aldın oğlum, aldın.
Sen şurada balık mı takıyorsun?
Allah almadı ya.
Sen şurada balık mı takıyorsun? Ha?
Evet. Allah bismillah ya. He.
Hadi Sado.
Ala daha yeni takmadık ki. Ellerim bozuyor.
Sen yemsiz de tutarsın dostum.
Hadi Raşit Başkan.
Ulan vuruyor alamadı bir türlü. Geç kaldık bu sefer de. Bunu alacağız ya, acelesi yok. Evet şimdi
Ha aldı. Evet aldı.
şimdi aldı, aldı bıraktı herhalde.
Aldı. Yo yo geliyor.
Bıraktı.
Geliyor.
Bıraktı.
İddiaya girelim mi?
Yok İslam ben seninle iddiaya girmiyorum abi. Sen büyük.
Korkuyorsun.
Tabii korkuyorum ben.
Oo.
Geliyor.
Bak Ali gene yapıştırdı hemen. Helal olsun Ali.
Evet.
Raşit vardı işte, hani yok bıraktıydı.
Ya bir saniye, bir saniye. Yani.
Bence Ali üç tane geliyor Ali senin.
Bilmiyorum.
Ha?
Bakacağız.
Geldi mi?
Bir tane geldi.
Bir tane geldi lan. Neyse Allah bereket versin.
Evet.
Aha Ahmet de aldı.
Ahmet güzel.
Vallahi Ahmet de aldı. Balon mu Ahmet o?
Balon değil ama iki tane olabilir ya da biri çıktı.
Ya balon değil mercan mercan. Mercan. Benimkine de öyle oldu lan.
Tamam bırak.
Pırrrr böyle.
Tırırt mı dedi lan?
Bıraktı bırak.
<laughs> Ahmet iki tane, üç tane lan.
Geldi geldi Ahmet, iki tane geldi önümde.
İki tane hem maşallah. Güzel boy Ahmet. Bir yaklaştır maşallah.
Maşallah.
Abi balon var ya otuz beş metrelerde ha.
Maşallah, maşallah.
Göstermeyin.
Ahmet Ulan sen biliyorsun bu işi be.
Eyvallah. Abi çok güzelmiş ya.
Abi but kesin, but but.
Ben de diyorum otuz beş kırk metre arası başkan.
Evet.
Ama dinlemiyorlar beni.
Abi İslam. Ben seni dinliyorum İslam.
Geçen var ya otuz beş metrelerde Ahmet'le kaç kilo? sekiz kilo mu aldık Ahmet?
Altı buçuk.
Altı buçuk. Hadi başkan. Evet abi. Şu küçük mercan da şu martılara verin. Martılar gelin. Gel alın. Onlar da yesin baba. Hoppa.
Adam nasıl daldı suya?
He lan harbiden. O küçüğü de vereyim mi Ahmet lan, küçük o.
Yok lan o güzel.
İslam
O güzel mi?
O güzel, o güzel.
geliyor.
Geldi mi?
Lan geldi geldi.
Evet arkadaşlar, Raşit Başkan aldı.
Abla da aldı. Oğlu da aldı.
Şu küçüğü. Martılar. Şu küçükleri almayın ya, bırakın.
Ya İslam var ya sen tipine tüküreceğim ha.
Ha geldi bak. Geldi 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 geldi. Aldın mı? Helal olsun başkan.
Ben de bir tane aldım.
Aldın mı?
Evet.
Abi.
Orada tavuk ver lan tavuk.
Abi tam şeye denk gelmiş. Çekin burada çekin.
Abi.
Sağda da çekmiş.
İslam tavuk. İslam tavuk.
Sado çekiyor mu? Sado bir göster.
Tavuk ver tavuk.
Abi hanginize yetişeyim? Arkadaşlar hangisine yetişeyim? Hangisine?
İstem abi istersen telefonu koy bir yere, ondan sonra balığa başla.
Hangisine? Ben tuttu, tutacağımı tuttum ben.
Burayı kaçırma. Yeri. Raşit.
Baba şu baba şu
Ali baksana bir.
Of of of.
kovaya
Of Ali maşallah Ali.
baba düştü.
Ali göster bir kameraya Ali. Hey maşallah, helal olsun. Evet Sadullah aldı.
Adam.
Duygularını alalım Sadullah. He?
İyi böyle.
Nasıl bir duygu yaşıyorsun şu an?
İyi. Güzel.
Güzel mi yani?
Güzel.
Oo, helal olsun koçum.
Bak bu yem de her zaman geliyor. Gidecek.
Ben hiç yem değiştirmiyorum ben.
Oğlum bir yem kes lan yem.
Şimdi Ali çekiyor abi.
Ben çektim.
Aha boş keker gibi.
Yo yo ne boş ya.
Lan boşu birader.
Ne boş ha.
Oo, iki üç tane var.
Oo.
Of.
Bak iki tane var.
Bir tane.
Ne boş Ali. Ne boş Ali, ben taktırıp da boş gelir mi hiç?
İşte.
Sağlar sen de mi çektin? Göster koçum. Helal olsun. Ama baban maşallah hiçbir şey tutamıyor. <laughs>
Baba baba.
Raşit niye tutamıyor?
Oğlum tutuyorum ben ya. Ha bak.
Ha evet. Raşit Başkan da aldı abi.
Baş başkan aldı, balon aldı ama.
Yo balon değil.
Balon balon.
Üç tane. He balon.
Üç tane.
Balon.
Yoldan vuruyorsa balondur.
He?
Yo yo.
Vurmaya devam ediyorsa balondur.
Balon lan.
İşte.
Allah canını almasın İslam. Biz aldık mı böyle alırız.
Yo lan belki.
Ama balon gibi değil birader be.
Bak yoldan
Balon gibi değil.
Mercan gibi ama.
vuruyorsa balondur.
Yo yo abi.
Mercan gibi ama.
Kafa atıyorsa balondur.
Bence o şey e,
Abi çok iyi yere geldik bak.
antenli mercan.
Yemin ederim ya.
Benimki gelirken bile.
Abi içindeyiz, hadi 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 oltalar suya hadi.
Abi o ne ya?
O ne lan balon?
İçmiş.
Yok.
Oo!
Ne lan, ne geliyor?
Dev gibi balon.
Ne geliyor? Oo balona bak lan. Abi çok büyük bir balon aldın Raşit. <laughs> Helal olsun. Sana da bu yakışır zaten ki. Oğlum o ne lan?
Ya.
Raşit ilk defa aldın lan, ne o?
Abi balona baksana ya.
Abi alırız ya.
Arada bir balon da çıkıyor.
Alırım dedim mi alırım. Ha, Raşit.
<laughs>
He?
Alırım dedim mi alırım.
Abi balona.
Alırız. Abi o.
Lan sana çok benziyor o balon Raşit ya. <laughs> Vallahi billahi. <laughs>
Pesene de salla.
Pes Ahmet.
Hı hı.
Aldın mı?
Ha, aldım.
Aha aldı Ahmet. Helal olsun.
Evet.
Yapıştır.
Oğlum ha orada. İslam tavuğu ver.
Bir tane but ver oraya, bıçak var mı orada?
Yok. Bırak.
Orada bıçak var diye bir tane.
Al Ahmet.
Şu şeyden tak.
Hani
Oğlum bir tane but ver lan.
bıçak.
Aldın mı Ahmet? Hey maşallah. Çok güzel bir boy. Evet arkadaşlar. Ahmet aldı. Aldın mı Ahmet?
Evet geliyor.
Tavuk mu takalım?
Geliyor. Tavuk tak lan.
Bir tane.
Ali bir göster bacanak. Oo maşallah Ali aldı iki tane. Hani bir taneymiş lan Ahmet. Ali iki tane aldı vallahi. Helal olsun Ali'ye.
Abi ben ekmek hiç vurmadı ya.
Yok mu balık?
Yok. Beni çek beni.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın sese bakın. Göster tavayı baba. Kara tavayı göster. Şu mercanı da bir göster böyle.
Oo.
İslam caz dedi ya.
Cazız dedi. Bir yanda balık tutuyor, bir yandan temizliyor, pişiriyor baba.
Abi çok güzel balıklar var aşağıda. Hı?
Oo.
Sana tavuk var mı orada?
Var var. Şu ta tavuğu ver Ahmet abine. Al şu tavuğu ver.
Biraz tavuk ver buraya ya.
O tavuk yanına.
Oğlum şeye ver şeye. Ahmet abine ver. Dur şey yap ondan sonra çek ondan sonra.
Şimdi nasıl keseceğim?
Evet, Ali yiyor arkadaşlar. Nasıl Ali tadı? Güzel mi?
On numara.
Afiyet bal şeker olsun. Sado yiyor mu? Nasıl?
İyi.
Afiyet olsun.
Başladım.
Soğanımızı da kesek.
He?
Göster burayı da gel. Gel gel göster burayı. Göster balıkları bir. Tamam kapat. Evet.
Bak hadi şey yapın, balığın içindeyiz vallahi. Buraya bir işaret koy.
Gel ya. Bırak balığı. Abi. Gerçekten on numara lan.
Şey geliyor ama balığın gibi mi bu ya?
Dörtlü mü yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
He, sana iyi yapacağım. Dört bir takım çıktı şimdi. Evet arkadaş çok çok güzel her şey.
Raşit Kaptan duygularını alalım.
Elinize sağlık İslam. Çok güzel balık pişirdi bize.
Af Afiyet olsun abi.
Ee, güzel mercan yakaladık. Herkese rast gelsin. Gelen arkadaşlar buyurun gelsin, misafir edelim. Herkese sevgiler, saygılar.
Eyvallah abi. Sadullah
Yeni bir tane aldım.
aldın mı? Videoyu kapatıyorum oğlum, yeter artık.
<laughs>
Buraya bir bak Sadullah.
Artık bıçak bıçak ne ne bileyim.
Duygularını alalım. Balın tadı nasıldı yerinde?
Çok güzel.
Nasıl ne bileyim ya, o tarafa aldı.
Beğendin mi?
Evet.
E tamam canım benim. Hadi.
İslam bıçak nerede İslam?
Bıçak şeydeydi, Ahmet'teydi.
Nerede? Ne güzel aldım.
Evet arkadaşlar, hadi herkese rast gelsin. Görüşmek dilekleriyle Allah'a emanet olun. Umarım ee, bu videoyu beğenirsiniz.
Ya kendin kessene.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tavuk nerede?
Ha orada.